Merhaba sevgili Umut-Sen takipçileri. Az önce bir bağlantı problemi yaşadık. Şimdi aslında kaldığımız yerden devam edebiliriz. Adkoturk direnişinden Sevcan Dervişoğlu ile beraberdik ve bugün 43. gününde aslında direnişten öncesini ve direnişten sonrasını konuşuyor olacağız. Hoş geldiniz tekrar.
Hoş buldum. Şimdi bana yönlendirdiğiniz sorudan tekrar başlayayım ben o zaman. Şimdi içerideki dediğim gibi koşullarımız çok zor.
Evet, buyurun lütfen.
Nasıl zor? Şimdi bir kere tempolu çalışıyoruz. Bunu tekrar bildirmek isterim. Makine hızına yetişmek durumundayız. Ve bu da sürekli bir efor harcama durumundayız buna yetişebilmek için de. İçeride sıcak bir ortam var. Oradan sonra kış oluyor, soğuk bir ortam var. Yani şöyle söyleyeyim, işçiye hiçbir koşulda bir rahat bir ortam sağlanmıyor içeride. Bir takım şeyler sürekli işçilerin üzerinden dönüyor. Mesela çalıştığımız makinelerin temizlikleri dahi orada biz yapıyoruz bunların temizliklerini ve böyle basit bir temizlik değil bu temizliklerimiz. Yani itfaiye hortumlarıyla, işte koca araba fırçalarıyla falan biz makine yıkıyoruz böyle çizmelerle falan. Bunun karşılığını alamıyoruz. Gerçekten içeride sosyal hak diye bir şey yok insanlarda. Yılda bir ikramiye veriliyor. Fakat bu ikramiyeyi ancak senesini tamamlayan arkadaşlarımız alıyor. Mesela ben girdim senemi tamamlamaya bir günüm kala ikramiye ayı geldi mesela. O günü tamamlamadığım için ben o ikramiyeyi alamıyorum. Ve 2 sene beklemek zorunda kalıyorum ikramiye alabilmek için. Asgari ücretle çalışıyoruz. Buna ek olarak sadece bir işte 250-300 arası bir performans primleri var bu insanların. Bu da kesintiye uğratılabilmesi için yani ellerinden gelen bütün maddeleri koymuşlar. Mesela makine arızaları oluyor, insanların performansından kesiliyor. İşte insanız sonuçta, hasta oluyoruz, rahatsızlanıyoruz. Yani 3 gün rapor alsanız siz orada 2 ay şey alamıyorsunuz performans primlerinizi. Böyle bir ortam var içeride. Yani her türlü işçinin hakkını alabilmenin bir imkanı yok açıkçası.
Hı hı.
Yani kesintiye uğratabilmek için her türlü yolu deniyorlar ve kullanıyorlar. Bir kere bu içeride böyle bir düzen, yani düzen de yok aslında içeride. Çok böyle bir başıboşluk, bir düzensizlik mevcut içeride. Bundan dolayı biz Tek Gıda İş Sendikası'nın içeride tekrar yetki aldığını duyunca kendilerine katılmaya karar verdik ve bu şekilde sendikayla devam ediyoruz şu anda.
Bildiğim kadarıyla pandemi koşullarına uymadığınız gerekçesiyle işten atıldınız, değil mi?
Evet, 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 doğru söylüyorsunuz.
Peki iş yeri ne kadar uyuyordu pandemi koşullarına diye sorsam, nasıl şartlarda çalıştınız pandemi boyunca?
Şimdi şöyle bir durum var Sena Hanım. İçeride insanları pandemi kurallarına uymadı deyip kod 29'dan çıkardılar. Fakat içerideki durum daha vahim bir durum. Niye diyecek olursanız içeride pandemiye yönelik alınmış ek hiçbir şey yok, yani önlem yok.
Hı hı.
İnsanlar soyunma dolaplarında hınca hınç giyinip soyunuyorlar. Yani alan çok dar. İçeride insanların hijyen alanında kullanabilecekleri hijyen maddeleri yeterli değil. İşte insanlar içeride lavabolarda yani hijyen alanı yetmediği için orada ellerini yıkayıp orada işte bonelerini takıp öyle üretim alanına giriyorlar ve orada çalışıyorlar. Sonuçta sen lavaboda bu terliklerle içeride üretim yapıyorsun. Bunu yaparken, insanlara bunu yaşatırken kalkıp da işte masken burnundan aşağı düştü diye insanlara bahane üretip de işten çıkarmaları da ayrı bir durum tabii.
Hı hı.
İçeride yemekhanelerimiz mesela alanımız dar. Dediğim gibi hijyen alanları çok dar. Girişlerde ve çıkışlarda insanlar çok sıkıntı yaşıyor. Zaten omuz omuza girişler çıkışlar oluyor. Yani bu tarz şeyleri bahane edip insanları kod 29'dan çıkarmaları da hoş bir durum değil açıkçası.
Hı hı. Kod 29'la işten atıldınız ve sonrasında direnişe geçtiniz ama nasıl karar verdiniz direnmeye?
Evet. Evet.
Birazcık ondan bahsedebilir misiniz bize?
Ya şimdi dediğim gibi biz zaten içerideki koşullardan çok da memnun değildik açıkçası. Dışarı çıktığımızda da sonuçta biz orada çalışıyoruz ve ben 2,5 yıldır orada çalışıyordum. Arkadaşımızın biri 5 yıldır çalışıyor. İşte diğer arkadaşımız 3 yıldır çalışıyor. Yani içeride çalışırken hiçbir sıkıntımız yok. İşte her söyleneni yapıyoruz, bir problem yok. Ama iş hakkımızı arama noktasına geldiğinde bizi kod 29'a tabi tutup işten çıkardılar ve bu bize yapılmış olan büyük bir haksızlıktı. Ki bizden sonraki arkadaşlar da aynı şekilde. Hal böyle olunca evet, ben orada bu kadar emek veriyorsam ve diğer arkadaşlarım da buna emek veriyorsa bunun bir karşılığı olmalı ve hakkımızı almalıyız diyerekten biz direnişe geçtik. Bu anlamda Tek Gıda-İş Sendikası da bizlere her konuda destek oluyor. Desteklerini de esirgemediler. Şu an direnişimiz devam ediyor. Çok da iyi gidiyoruz açıkçası. İçeriden çok da güzel destekler var bize. İçeride işte her türlü olumsuzluklara karşı direnen, bize destek olan arkadaşlarımız var. Bu anlamda dediğim gibi çok iyiyiz şu anda, çok da iyi gidiyoruz.
Çok güzel bunları duymak. Ben şunu sormak istiyorum. Direnişe geçtikten sonra zaten içerideki işçiler sizin oradaki güçlü duruşunuzla eminim daha güçlü hissediyorlardır ama bunun dışında fabrikada değişen bir şey oldu mu? Yani siz orada direndikçe, o içerideki koşulları haykırdıkça medya aracılığıyla ya da zaten kapının önünde içeride mutlaka bir huzursuzluk olmuştur patronlarda.
Evet. Evet, evet, çok büyük.
Böyle bir durum oldu mu hiç?
Evet, çok büyük bir huzursuzluk var ve içeriden işte bize katılan insanları duydukça da daha çok baskı uygulamaya başladılar insanlara. Şu anda içeride müthiş bir baskı var. Biz çıktıktan sonra da böyle oldu bu. İşte çalışan arkadaşın peşine diğer çalışan arkadaşını takarak işte sendikaya üye mi değil mi bunları öğrenmeye çalıştılar.
Hı hı.
İnsanlara işte belirli noktalarda resim çekmeye başladılar. Ses kaydı almak istediler. Şu anda da bana gelen arkadaşlarımdan bana gelen en son haberde işte posta başları bütün arkadaşları gezerek şey diyormuş onlara, hani üyelikten vazgeçin, işte sendikayı içeri almayın. Hal böyle olursa eğer hani sendikaya üyeliğiniz devam ederse işten çıkarılacaksınız. İşte küçülmeye gideceğiz diye insanları panik yaptırmaya çalışıyorlar ve insanları tehdit ediyorlar açıkçası.
Hı hı.
Patron da bunu yaptı, işveren de. İşte sendika buraya girerse iş yerini kapatır giderim, işte hepinizi boşaltırım gibi söylemlerde bulundular. İK müdürleri işte arkadaşlarımızı teker teker içeri çekiyor. İşte üyeliğinizden vazgeçin. Onları ikna etmeye çalışıyor. Kendilerine yakın isimlere işte bir takım tekliflerde bulunuyorlar. Bu insanları belirlesinler ve söylensin diye. Bu tarz şeyler devam ediyor halen de. Ama biz dediğim gibi kararlıyız ve devam edeceğiz yolumuza.
Evet, bunları duyduğuma çok mutlu oldum tekrar. Yani aslında fabrikadaki beyaz yakalılar diyelim, İK ve yönetici kesimi suç işliyor.
Evet.
Yani bu resmen suç.
Alem. Aynen.
Hem insanların özel hayatına müdahale ediyorlar, hem işte bir takım kendi çaplarında ajanlık yapmaya çalışıyorlar, hem de sendika düşmanlığı yapıyorlar.
Aynen.
Oysa ki işte anayasada...
Aynen, aynen. İnsanların, evet, anayasal, çok özür diliyorum.
Buyurun.
Anayasal haklarını kullanmasınlar diye ellerinden geleni yapıyorlar şu anda. İnsanların e-devlet şifresini istemeye kadar gittiler. Yani e-devlet şifresi ver bakalım ya da aç bakalım gerçekten üye misin değil misin gibi insanlara gerçekten içeride müthiş bir baskı var.
Hı hı.
İnsanlara tehditler var. İşte hani üye olursan işte seni işten çıkaracağız, işte bölümünü değiştiririz, size öyle yaparız, böyle yaparız gibi insanları sürekli bir baskı altına alma çabasındalar. Sürekli korkutma çabasındalar. İnsanları sürekli bir bıktırma çabasındalar ama arkadaşlarımız gerçekten çok güçlü mücadele ediyorlar içeride.
Ve kazanacağız, gireceğiz içeri. Bunun dışında şunu da belirtmek istiyorum ki sendika içeri gireceğinden bu yana şöyle bir söylemler var.
Buyurun.
İşte biz de size ikramiye veririz ama şimdi değil.
Hı hı.
İşte sosyal haklarınızı düzelteceğiz ama şimdi değil. Peki ne zaman veya neden düzeltilmiyor diye sorular yöneltildiğinde de işte dolar çok düştü, çok zarar ettik. Ondan dolayı şu an bunları veremiyoruz.
Hı.
İşte daha sonra düzelteceğiz veya işte sendika içeri girecek diye düzelttiğimiz düşünülmesin diye işte belli bir zamandan sonra düzelteceğiz gibi söylemlerde bulunuyorlar yine.
Evet, benim sorularım bu kadardı Sevcan Hanım. Sizin son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Şöyle söyleyeyim, dediğim gibi arkadaşlarıma buradan ve sizin aracılığınızla bütün emek dostlarına seslenmek istiyorum. Bu anlamda bizlere, biz emek dostlarına yardımcı olsunlar, destek olsunlar. Arkadaşlarımız korkmasın, sendikal haklarını kullanmaktan geri durmasınlar. Çünkü bu bizim en doğal hakkımız. Emeğimizin karşılığını istiyoruz. O yüzden bizler direneceğiz, direnmeye devam edeceğiz. Sizlere de bu anlamda bize destek olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bize zaman ayırdığınız için ve sesimizi duyurduğunuz için çok teşekkürlerimi sunuyorum buradan.
Biz de çok teşekkür ederiz. Evet sevgili Umut-Sen takipçileri, bugün Adkotürk direnişinden Sevcan Dervişoğlu ile beraberdik. Kendisiyle iş yeri koşullarını ve aslında sendikalaşmaya karşı patronların türlü oyunlarını konuşmuş olduk. Bugün 43. günündeler direnişlerinin ve fabrikaya sendika girene kadar direnmeye devam edecekler. Biz de onların sesleri olmaya devam edeceğiz. Başka bir yayında görüşmek üzere.